Merhaba, sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Biz HFS Ürün Hasat Makineleri olarak Bursa firmasıyız. 12 yıldır bu ürünleri üretmekteyiz. Yani burada Arap fuarına katılarak yurt dışında daha iyi bir hizmet verebilmek için müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Peki ürünlerinizden bahseder misiniz biraz?
Zeytin hasat makinesi diye geçiyor ama aslında biz ona ürün hasat makinesi diyoruz. Sallayarak dökülen bütün meyveleri dökmeye yarıyor. %100 yerli malı, kendi imalatımız, her şeyini kendimiz yapıyoruz. Motor haricinde.
Peki fuarımıza daha önce katıldınız mı?
Yok, ilk defa katılıyoruz ama gayet başarılı bulduk. Yani seneye de katılmayı düşünüyoruz.
Peki iş görüşmeleri, iş bağlantıları oldu mu?
Evet, oldu. Çok ciddi şeyler de oldu. Şimdi hepsi mail ortamında geri dönmemizi isteyecekler. Onlara maillerini döndükten sonra inşallah satışlarımızı yapmış olacağız.
Ürünleriniz patentli ve tescilli.
Evet, patentli ve tescilli. Kendi markamız işte 12 yıldır üretiyoruz. Gururluyuz diyelim.
Ve en yüksek hasat verimini de cihazlarınıza alabiliyoruz.
Evet, şöyle sistemin uygulamış olduğu titreşim oranı saniyede 70 cycle ve bu da çok ciddi bir rakam. İşte dökmeme gibi lüksü yok.
Seneye katılacak mısınız?
Evet, mutlaka. Çünkü ciddi bir potansiyel olduğunu gördük burada. Yani iyi bir organizasyon olmuş. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yine vereyim. Fuar çok güzel. Allah razı olsun Türkiye. My name Irak. Kurdish Irak. Güzel güzel fuar. Allah razı olsun Türkiye.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür, teşekkür, teşekkür.